Bir zaman İsrailoğullarından Allah'tan başkasına ibadet etmeyin. Anaya, babaya, yakınlara, yetimlere ve yoksullara iyilik yapın. İnsanlara güzel söz söyleyin. Namazı kılın ve zekatı verin diye kesin söz almıştık. Ancak sonra siz pek azınız dışında sözünüzden dönmüştünüz. Sizler de atalarınız gibi yüz çeviriyorsunuz. Yine sizden birbirinizin kanlarınızı dökmeyeceğinize, birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacağınıza dair de kesin söz almıştık. Siz de bu söze tanıklık ederek onaylamıştınız. Durum böyleyken birbirini öldürenler, günah işlemek ve düşmanlıkta bulunmak suretiyle birbirinizle yardımlaşıp içinizden bir kısmını yurtlarından çıkaranlar yine sizlersiniz. Onları yurtlarından çıkarmanız yasak olduğu halde onlar size tutsak olarak gelecek olurlarsa onları ancak fidye karşılığı özgür bırakıyorsunuz. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyor, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İçinizden bunu yapanların cezası dünya hayatında zilletten başka bir şey değildir. Kıyamet gününde ise onlar azabın en çetinine uğratılacaklardır. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. İşte bunlar ahirete karşılık dünya hayatını satın almış olanlardır. Bu yüzden bunların azabı hafifletilmeyecek, kendilerine yardım da edilmeyecektir.